Merhaba çocuklar. Ben Vincent Van Gogh. Ben bir ressamım. Yani resim yapmayı çok seven bir sanatçıyım. Uzun yıllar önce Hollanda'da doğdum ve hayatım boyunca çizmeyi çok sevdim. Yıldızlı Gece adında bir resmim var. Bu resimde gece gökyüzü, parlayan yıldızlar ve kocaman bir ay var. Gökyüzünü çok büyülü göstermek istedim. Bir de Ay Çiçekleri diye bir resmim var. Ay çiçeklerini çok severdim çünkü. Sarı renk beni mutlu ederdi. Bu yüzden onları hep severek çizerdim. Resimlerimde bazen mutlu renkler, bazen de üzgün renkler kullandım. Çünkü resim duygularımı anlatmamı sağlıyordu. Benim resimlerim şimdi müzelerde sergileniyor. Belki bir gün siz de görebilirsiniz. Ama unutmayın, siz de hayallerinizi ve hislerinizi çizerek anlatabilirsiniz. Sevgiler, Vincent Van Gogh.